Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, inşallah bugün hep birlikte Mü'min Suresi 60. ayet-i kerimeyi okumaya gayret edelim istiyorum. Evet, ayet-i kerimede Allah-u Teala ne buyuruyor Gülsüm?
Estağfirullah. Rabbiniz şöyle dedi. Bana dua edin, duanıza cevap vereyim. Bana kulluk etmeyi kibirlerine yediremeyenler aşağılanmış bir halde cehenneme girecekler buyurulmaktadır.
Evet. Yine her zaman olduğu gibi Gülsüm, tamamıyla spontane bir şekilde Allah en iyisini bilir diyerek ayeti kelime kelime okumaya ve değerlendirmeye çalışalım beraber. Burada öncelikle ayette diyor ki Rabbiniz şöyle dedi. Buradaki Rabbi boyutla kasıt ne olabilir sence Gülsüm?
Öz Rabbi boyutumuz kastediliyor olmalı.
Evet, çünkü ne diyor? Bana dua edin, duanıza icabet edeyim, yani cevap vereyim. Peki dua neydi Gülsüm sence? Dua etmek.
Talep, istek.
Bu ikilikten bakışta talep etmek istektir ama dua aslında yönelmektir ve her an duadayız. Geçen gün bir video yaptık. Daha henüz dinlemeye fırsatın olmadı. Tatildeyiz biliyorsun. Dua dediğimizde ne anlıyoruz? Aslında her dem, her düşünce, ister olumlu olsun ister olumsuz olsun bir şekilde bizim kalbimize düştüğünde onun açılımını biz dünyamızda seyrediyoruz. Ama ayet-i kerimede diyor ki bana yönelin, bana dua edin derken o birliğe, o öz Rabbi boyuta, o hakikati Muhammedi olarak tanımladığımız o Ahmediye boyutuna yönelik bir niyaz var. Ve o zaman ne oluyormuş? Duamıza icabet ediliyormuş. Çünkü biz arada değiliz o duayı ederken. Yani birlik nazarıyla aleme bakıp yöneliyoruz. Çünkü ayetin devamında ne buyuruyor Allah-u Teala? Bana kulluk etmeyi kibirlerine yediremeyenler. Şehadette ne diyordu? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyordu. Yani hu'nun abdi olmak, hu'nun Resulü olmaktan önce zikrediliyordu ki bu kulluk, hakiki kullanılanlardan olma noktasını aslında bize ifade ediyor. Ve ayette diyor ki bana kulluk etmeyi kibirlerine yediremeyenler. Yani beş sırrın hakikatiyle alemde yürüyemeyenler, o idrakte olamayanlar, kibir sahibi olanlar. Peki hakiki kibriya sahibi kimdir?
İkilikte olandır. Aslında o zan benliğine tutunanlardır.
Evet, bu ayet bazında baktığında evet, ama benim sana sormakta kastım şudur. Kibriya sahibi sadece Allah'tır. Çünkü varlığı dışında varlık yoktur.
Samet olan.
Kul olan da varlık yoktur. Zan olan varlık hissi yüzünden ben bu bedenim, ben bu kişiyim, ben bu tanımlı varlığım diyerek alemde yürür ve kibirlenir. Bu durumda ne açığa çıkar? Otomatik olarak dualite, yani ikilik açığa çıkar. İkilik de beraberinde Cehennemi getirir.
Ve cehennemi getirir.
Bizler niye yanıyoruz?
Sürekli ikilikte olduğumuz.
Sürekli ikilikte olduğumuz için ben ve diğerleri algımız yüzünden biz sürekli olarak yanıyoruz. Oysa hakiki anlamda birlik nazarıyla bakabilsek aleme hiçbir şekilde ateş bizi kuşatmayacak. Zaten ayetin devamında diyor ki onlar aşağılanmış bir halde cehenneme gireceklerdir. Sanki gelecekte bir zaman diliminde bir cehenneme gireceğiz gibi bir vurgu var burada. Oysa vakit andan ibarettir diyoruz sürekli. Bu dualite alanında zaman da mekan da sadece bizim sığ algılarımız yüzünden zan olarak hissettiğimiz bir şey. Ve bu durumda ayet son derece açık biliyorsunuz. Bu dünyada kör, bu dünyada ama olan, bu dünyada ikilik nazarıyla alemine bakan ahir boyutta nasıl olup da birlikten açığa çıkan melekeleri açığa çıkarabilsin, onun yaşamı onu bulabilsin? Mümkün değil. O zaman ne lazım bize? Bu alemde Rabbi boyutumuza yönelip inşallah birliği bu alemde deneyimlemek, ayrı gayrı görmemek, o ikilikten bu beden kabrinde ne kadar çıkamasak da, yani zaruri olarak şirkteyiz bu bedende olduğumuz sürece çünkü kabirdeyiz. Ama idrak olarak zihnin üzerine sıçradığımızda biz zaten ikilik nazarıyla aleme bakmaktan çıkmış olduğumuzdan tüm aleme sevgiyle, birlik nazarıyla, biz nazarıyla bakacağız. Ve o durumda da zaten cehennemin narının bize ulaşması mümkün olmayacak. Bir şey demek istiyorsun herhalde.
Evet, şimdi ayetin başında hani dua edin size icabet edeyim diyor ya. Şimdi aklıma şöyle bir şey geldi. Oraya icabet etmenizin sebebi diyor aslında size icabettir. Yani bize icabet edilmiş ki bize dua nasip olmuş ve akabinde de size icabet olan şey aslında orada diyor sizi bekliyor diyor. Yani o da kendinden kendine, aynen.
Aynen. Kendinden kendine ya sonuçta. Sen hakiki anlamda kul olduğunu fark ettiğinde, arada olmadığında zaten o dua ve icabet kendinden kendine otomatik gerçekleşiyor. O yüzden Allah'ın veli ismine mazhar olmuş kullar talepte duada bulunmasa da gönlünden geçen karşısına gelir zaten.
Zaten şey diyor ya hani kibirlenenler derken orada işte mütekebbir manasını kendimize kuşanırsak o zaman cehenneme boyluyoruz. Ama tek ve mutlak mütekebbir olan Allah olduğundan bizim bu zan benlikle bunu kuşanmaya çalışmamız bize cehennemi getiriyor.
Evet, ağzına sağlık. Evet, şu an aslında bir nevi canlı sayılır. Yapmış olduğumuz sohbetimizi burada bitirmek istiyorum. İnşallah kısa ama istifade edilen bir sohbet olmuştur diyorum. Ve hepinizi canı gönülden, en derinlerimizden çok çok seviyoruz. Selametle kalın inşallah.
Selametle inşallah.